Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün sizlere müjdeli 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 haberlerim var. Arkadaşlar öncelikle Discord kanalımızı açtık. Discord nedir diye sorarsanız Discord böyle Skype, MSN tarzı, böyle MSN'de eskiler hatırlar. O tarzda bir platform. Oyun oynayanlar çok fazla kullanıyor. Burası böyle bir hem not paylaşımı hem yayın odası, video yayını yapabiliyorsunuz. Yani Twitch'i de kapsıyor. Hem sohbet edebiliyorsunuz. Burada bir de işte yetkiler var falan filan, hani özel dersler falan da yapalım diye düşünüyorum. Açıkçası hani sizin isteğinize bağlı. Kanalımızı böyle tanıttım. Buralarda işte kaynaklar olacak, notlar olacak. Ders notları paylaşırım. Hani ne isterseniz burada konuşuruz. Konuşmak isteyen arkadaşlar da gelebilir. Hepinizi buraya davet ediyorum. Arkadaşlar sonraki diğer müjdeli haberim arkadaşlar, 1000 aboneyi geçtik sayenizde, hepinizi seviyorum. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. 1000'in de üzerine birazcık da çıktık, kusura bakmayın biraz geç kaldım. Her 1000 abonede, hep her 2-3 bin abonede çekiliş yapacağım arkadaşlar. Yani çekiliş değil de daha çok hediye olarak düşünün arkadaşlar. Bana çok fazla yazan oldu kitap falan. Kitap falan hediye etmek istemedim ilk başta. Tabii ki de yorumlara yazarsanız, kitap çok istek gelirse kitapta hediye edebilirim arkadaşlar. Arkadaşlar böyle Xiaomi'nin bir tane kablosuz kulaklığı var. Şöyle bir kutusu var, biliyorsunuzdur belki. Ailecek hepimizde olduğu için de kullanışlı bir şey olduğu için bunu da size hediye etmek istedim arkadaşlar. Bundan bir tane göndereceğim arkadaşlar. İnternette birkaç yerle anlaştım, hani konuştum. Herhangi birinden gönderirim arkadaşlar. 2 haftalık bir süre olacak arkadaşlar bu çekiliş için. Xiaomi'nin AirBuds diye bir kulaklığı. Hatta burada da göstereyim arkadaşlar şu kulaklık. Gördüğünüz gibi. Bluetooth 5 özelliği falan var. Hani kablosuz müzik dinleyebiliyorsunuz. Bayağı uzun sürede dinleyebiliyorsunuz. Bunun içinden de şarj oluyor koyduğunuzda. Siz de sadece bu kutuyu şarj ediyorsunuz falan. Böyle kullanışlı bir şey. Hatta şarj olma yerleri de şurada iki tane nokta yeri var. Birazcık da elektronik anlatabilirim size <laughs> isterseniz. Ama mantıklı bir şey yapmışlar. Güzel de bir kullanışlı da bir alet. Koşu yaparken falan da kullanabiliyorsunuz. Ha, ben bunu hediye etmek istedim. Ben de birazcık kullandığım için, hani sizin için de uygun olacağını düşündüğüm için. Umarım ihtiyacı olan birine gider ya da hak eden birine gider diyeyim. Arkadaşlar öncelikle bunun için yapmanız gereken şu. YouTube'dan abone olmak tabii ki de. Abone olduysanız daha önce buna gerek yok. Tabii olmadıysanız abone olun. Videomuzu beğenin ve alta herhangi bir yorum yapın arkadaşlar. Yorum fark etmez. Bu çekilişin güzel tarafı şu olacak. Arkadaşlar bu uygulamayı ben yapacağım. Yani biliyorsunuz bir sürü çekiliş uygulaması var YouTube'da falan. YouTube'da diyorum, Google'da falan bir sürü hani çekiliş için insanların kullandıkları uygulamalar var. Bu uygulamaları tabii ki de bizim öğrettiğimiz Python, C++ gibi dillerle yazıyorlar. Özellikle Python'la. Ben de Python'la bu uygulamaların nasıl olduğunu göstereceğim ve yazacağım ve bizim uygulamadan çekiliş yapacağız arkadaşlar. Biraz da eğlenceli bir şeyler katarız orada.
Böyle arkadaşlar, bu videoyu beğenin, yorum yapın ve abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Artı ek çekiliş hakkı kazanmak isteyen arkadaşlarımız da Instagram'dan takip etsin. Takip eden arkadaşlar Instagram'da zaten bu görselin altına da yorum yapabilir. Orada da bir görsel açacağım. Oradan da videolar çekelim. Buradaki amacım şu, böyle hani Instagram takip etmenize gerek yok ek çekiliş hakkı ama oradaki olayım şu: Instagram'dan da veriler nasıl çekiliyor onu da göstermek için böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Discord kanalımıza da sizi davet ediyorum. Buraya da gelenlerden bir çekiliş hakkı da buradan katacağım. Ve bunu da nasıl, buradaki verileri de nasıl çekiyorum onları da göstereceğim. Yani amacımız birazcık böyle dallandırayım ki hepsinden bir şeyler size anlatmak istedim. Yani hani Instagram'dan veri nasıl çekiliyor, YouTube'dan nasıl çekiliyor, bunlar botları nasıl yapıyorlar gibisinden. Çekiliş hakları böyle. Hepinize güzel yorumlarınızı bekliyorum aşağıya. Hani bir sonraki çekilişle ilgili yorum yapabilirsiniz. Videolar hakkında yorum yapabilirsiniz. İyi dilekleriniz, kötü dileklerinizi çok beklemiyorum ama olsun. Yazabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Gümbür gümbür gidiyoruz. Artık şöyle bir uygulama yapacağız. Saat 12'de, her gün saat 12'de kesin bir video olacak arkadaşlar. Eğitim videosu olacak bu arada. Ve akşam 8'de de artı olarak genelde denk getirirsem 2-3 günde bir de olabilir. Arkadaşlar genelde hack videoları olacak ya da ne bileyim ilk hacker nedir ya da Diablo 3'ün sallıyorum. Diablo 3'ün yapım hikayesi falan. Bu gibi güzel yazılımla ilgili güzel kısımlarını full bahsedeceğim sizlere. Böyle güzel güzel içerikler ürettim arkadaşlar. Bu arada birazcık ortalıkta yoktum. Bunun nedeni de arkadaşlar yüksek lisans mezunu olmam. Sonunda mezun oldum, tezimi yazdım, bitirdim. Onun için de hepinizden özür dilerim. Çok fazla yazan olmuş gerçekten. O yazılanları da size göstereceğim bir ara. Gerçekten herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Tekrardan sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Çekilişi yapacağız ve sonraki çekilişlerde de istediğiniz şeyleri yazın. Ve sürekli bir şeyler hediye edeyim. Benim için hiçbir sıkıntı yok. Yeter ki siz çalışın, siz öğrenin. Kendinize iyi bakın.